Herkese merhabalar. Ben Sabri Abanoz, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle böyle birazcık sohbet niteliğinde bir video olmasını istiyorum. Başlıktan da anlayacağınız üzere konumuz evlilikle ilgili. Evlilikle ilgili ne düşünüyorum? Bunları sizlerle paylaşacağım. Yakın bir zamanda aslında bu videoyu çekmeme sebep olan çok sevgili iki arkadaşım Esra ve Mücahit'ten bahsetmek istiyorum. Kendileriyle yakın bir zamanda karşılaştım ve bana bir sürprizi olduklarını söylediler. Ben de heyecanlanmıştım ama sonra hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Sürprizleri evleniyoruz oldu. Biri 21, biri 22 yaşındaydı bu sevgili arkadaşlarımın. Esra daha yeni hukuk fakültesi kazanmıştı. Erzurum Atatürk Üniversitesi, savcı olmak istiyordu. Ama bugün bana evlenmek istediğini söyledi. Çok şaşırdım aslında. Kariyer düşünüyordun, savcı olmak istiyordun dedim. Yani evlilik nereden çıktı diye sordum. Bana işte okumanın pek de kendisine göre olmadığını, o yani okuma serüvenine başlayamayacağını falan söyledi. Gerçekten çok üzüldüm. Aslında Esra'yı mesleğinden alıkoyan, aslında mesleği bir yana bırakın, hayatından, gençliğinin baharında yaşayabileceği birçok şey varken aslında evliliği tercih etmesi, Esra'nın suçu mu yoksa onun aklını karıştıran Mücahit'in mi suçu bilmiyorum ama çok çok yanlış bir karar aldıklarını düşünüyorum ve bunun üzerine de zaten bu videoyu çekme kararı aldım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Küçük yaşlarda daha hayatla ilgili hiçbir tecrübe edinmeden evlenen arkadaşlarımızı hepimiz görüyoruz değil mi? Sizin de çevrenizde vardır. Bu kadar yani evlenmeyi bu kadar erken yaşta gerekli kılacak kadar etkenin ne olduğunu açıkçası merak ediyorum. Ve gerçekten üzülüyorum genç arkadaşlarım adına. 21-22 yaşında çok taze örneklerle geldim karşınıza ve bence hayatlarına daha çok yatırım yapmaları gerekirken, kendilerini geliştirmeleri gerekirken evlenme kararı aldılar. Nasıl oldu dedim. Yani nasıl yapacaksınız? Eviniz var mı? Yani bir maddi olarak bir desteğe ihtiyacınız var. Bu zorlu hayat şartlarında ne yapmayı düşünüyorsunuz diye sordum. Çok basitti cevapları. Çalışıyoruz. Şu anda bir tanesi araba yıkıyor sanayide, araba yıkıyor. Bir tanesi de bir elbise, bir giyim yerinde satış danışmanı.
Çalışıyorlar, çalıştıkları maaşla evlerini toparlamaya çalışıyorlar. Kiralık bir ev ve içerisinde yüklerle dolu, borçlu bir eşyalı bir ev düşünün. Genç yaşta zaten evlilik çok çok önemli bir olay. Gerçekten hani kutsal bir olay gerçekten. Herkes mesela evlenmek çok güzel, dinimizce de zaten uygun görülen bu. Ama bu yaşlara baktığımızda, hiçbir tecrübesi olmamış insanlara baktığımızda, genç arkadaşlara baktığımızda çok üzülüyorum. Demek ki hiç hayalleri yok. Hayata karşı hiçbir bağlılıkları yok. Erken yaşta hiçbir dayanakları olmadan evleniyorlar. Dediğim gibi hayat şartları gerçekten çok zor ve zor olmaya da devam ediyor. Bugünlerde de gördüğünüz gibi. Yani çalışıp kendilerine yatırım yapacakları yerde, kendilerini geliştirebilecek yerlerde gidip ev eşyası için çalışıyorlar. Bu sonunda neyi doğuruyor biliyor musunuz? Ben buna inanıyorum. Yani inandıklarımı burada açıklıyorum. İşte zamanla bu küçük yaşlarda başlayan ve bu hayat, zorlu hayat şartlarında zaten bir de ekonomik olarak, sosyal olarak güçlükler insanı gerçekten yıpratıyor. Çevremde de gördüklerim bunlar. Bunlar da yıprana yıprana işte evliliklerde problemlere sebep oluyorlar. Evlenmeye karşı değilim ama erken yaşta evlenmeye karşıyım. Bu yaşta saçma sapan zihniyetlerle evlenmeye karşıyım. Düşünsenize, evlilik için Mücahit'i çok sevdiği için, öyle söylüyor, bunu ben söylemiyorum. Ona çok sevdiği için, bir an önce evlenmek istedikleri için hayallerinden vazgeçti. Hukuk fakültesi kazandı. Bugün kazanılması zor. Hayali vardı, savcı olmaktı. Bunun için çalıştı. Bunun için çalıştı ve hukuku kazandı. Ama bugün evlenmek istediğini söylüyor. Sizce Esra'yı bu hayalinden, kariyerinden, güzel bir hayat yaşamaktan alıkoyan neydi? Evlilik mi? Bence bu aptallık. Yani bunu onlara da söyledim. Yani yapmamalar gerektiğini de söyledim ama onlar zaten çoktan evlerini kiralamışlar. Eşyalarını almaya başlamışlar. Taksitle ödüyorlar. Bir sürü borç yığınında hayatlarına tutunmaya çalışıyorlar. Yarın ne olacak? Hiç yarını düşünüyor musunuz? Yani hiçbir plan üzerine olmamış evliliklerden bahsediyorum. Yarının ne olacağını düşünüyor musunuz? Belli bir yaşta evlenmek çok güzel bir şey. Herkes de evlenir umarım. Herkesin her şey dilediği gibi olur ama belli bir yaşta evlenmek, ekonomik olarak bir güce sahip olmak, bir mesleğe sahip olmak, bir getiriye sahip olmak, sosyal olarak hayatın zorluklarını biraz olsun görmüş biri olarak işte insanlar birbirlerine daha çok kitleneceği zamanlarda maddiyatı bir yana bırakalım.
Yani eğer iki insan birbirini gerçekten seviyorsa zaten maddi olarak çalışılarak geliştirilebilir. Çalışırsın, işte bir ne bileyim, evet borca girersin. O zaman borç korutur, biliyor musunuz? Çünkü genç yaşta kendine yatırım yapmamak yerine evine eşya alanlara kıyasla işte ilerleyen yaşlarda kendini belli bir doygunluğa getirmiş kişilerin beraber çalışarak eksiklerini beraber maaşlarıyla almaları çok çok doğal, çok çok güzel bir şey. Ama yarın bir gün çocuğunuz olacağını unutmayın. Şimdi şöyle de bir şey çıktı. Şimdi çocuk yapıyor çiftlerimiz, annelerine baktırıyorlar çocuklarını. Hiç kimse sizin çocuğunuzu bakmak zorunda değil. 55-60 yaşlarında annelerimiz sizin çocuklarınızı bakmak zorunda değil. Hiç kimsenin hayatına müdahale edemezsiniz. Sizin yaptığınız yanlışları hiç kimse çekemez. Siz yaptıklarınızdan sorumlusunuz. İnsan kaderi insanın elindedir. Bu böyledir. Ben buna bu şekilde inanıyorum. Bir şeyleri biz isteyerek yaparız. Bir şeyleri yaptığımız için sonuçlarına da katlanırız. Bugün bakıyorum mesela önceki videolarımda da görebilirsiniz. Omega 3 kullanıyorum ve omega 3'ü de çok uzun süredir araştırdım. Araştırmaya da devam ediyorum. Çocuklar için çok çok önemli bir gıda takviyesi omega 3. Ve ben evli çiftlerimize sorduğumda, biliyorsunuz bilgiyi paylaştıkça güzeldir değil mi? Ben de sözümün geçtiği herkese omega 3'ün iyi olduğunu, çocukları için çok faydalı olduğunu, herkesin kullanması gerektiğini söylüyorum. Kimi Amerika'nın oyunu olduğunu, işte onların yalan olduğunu söylüyor. Kimi de iyi bir gıda takviyesine 150-200 TL vermenin aptallık olduğunu söylüyor. İşte çocuklarını bundan eksik bırakıyorlar. Yani buradan şu sonuç çıkabilir aslında. Yani erken evliliğin yani yanlışlığını aslında yıllar sonra çocuklarınız çekiyor. Ben buna inanıyorum. Çünkü zaten küçük yaşta evlenmiş, hiçbir tecrübesi olmadan hayatın zorluğunu üstlenmiş, omuzlarına almış. Zaten en fazla yani 30 yaşına gelince zaten çöküyor. Zaten hayattan hiçbir beklentisi olmuyor, mutsuzluk oluyor. İyi bir gelire sahip olmadığı için iyi beslenemiyor. Bu da çok önemli. Yani bugün baktığımızda sağlıklı beslenmek istiyorsanız birazcık maddi olarak güçlü olmanız lazım. Çünkü bugün sağlıklı beslenmek gerçekten maddiyat gerektiren bir şey haline geldi. Bugün dediğim gibi takviyeler almak olsun, ne bileyim iyi beslenmek olsun, her şey bugün pahalı. Hayat daha da pahalılaşmaya devam ediyor. İşte siz de bugün iyi bir hayat için bence evlenmek yerine hayatınıza yatırım yapmalısınız.
Hayatınıza yatırım yaptığınızda, ne mesleğinizi eline aldığınızda, kendinizi daha güçlü hissettiğinizde, daha olgunluğa, daha hayata karşı farklı deneyimler yaşadıkça daha da deneyimleşip hayatınıza daha sağlam şekilde devam ediyorsunuz. Ama küçük yaşlarda olduğunda yıpranıyorsunuz, hayat zor geliyor ve bu sefer aslında sizin en değerli varlığınız evlatlarınıza zaman ayıramıyorsunuz. Evlatlarınızı geliştirmenin ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Ben bugün çevremde gördüğüm evli olan herkese ne diyorum biliyor musunuz? Çocuğunuza sporu aşılayın. Çocuğunuzu bir şekilde herhangi bir spor dalında ilgili olduğu bir spor dalında geliştirin. Küçük yaşta eğitin ki küçük yaşta bir şeyler olsun. Bugün yüzmeye başlayan bir çocuk ileride lisans sahibi olabilir ve hayatının her döneminde aslında ayrıcalıklı olabilir. Milli olabilir. Her yerden üniversite hayatında olsun, işte hayatının birçok yerinde burs imkanları alabilir. Devlet tarafından çok çok güzel olanaklara sahip. İşte bunları bilinçli anne ve babalar geliştiriyorlar. Ama sadece bugün baktığımızda bu zorlu hayat şartlarında belki isteyerek, belki istemeyerek ya da belki bir zaman yaptığı yanlışlardan dolayı bugün hayatını sadece çocukları için geliştirmeye çalışan anne ve babalarımız var. Onlara saygım sonsuz zaten. Ama lütfen biraz daha bence genç nesil arkadaşlarıma bunları söylemek istiyorum. Biraz daha hayatımızı kendi elimizde tutalım. Ben de mesela zamanında benim de başımdan geçti yani böyle sevgili ilişki olayları ve ben de bir şeylere hazır olmadığım için belki de nasıl söyleyeyim, belki de bu süreci ilerletemedim. Biraz daha kendimi güçlü tutabilmek için, biraz daha ekonomik olarak daha güçlü olabilmek için, ne bileyim üniversite mezunu olmak için biraz daha kendime yatırım yapmayı, iyi bir hayat için aslında, karşımdaki kişinin daha iyi bir hayata sahip olması için aslında bunları istedim. Ama yanlış anlaşıldım, yani bir sürü olaylar oldu. Ama bugün baktığımızda bence iyi ki de aynı kararı vermişim. Yine olsa yine aynı şeyi yapardım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bir şeylerin farkında olduğum için çok mutluyum. Çevremdeki insanlarımızı görüyorum, izliyorum ve değerlendiriyorum ve bunlardan ders alıyorum. Ders almak zorundayım. Ders almazsam yarın ben, eşim ve çocuklarım problem yaşayacak. Hiç kimsenin problem yaşamasını istemiyorum. Ailelerimize de yük olmayalım. Bugün baktığımızda ailelerimize yük olan, hani böyle plansız, farkında olmayan evliliklere baktığımızda Gerçekten söylediklerimi biraz olsun umarım anlamışsınızdır. Mücahit ve Esra arkadaşım için de söyleyecek hiçbir şeyim yok. Onlara zaten gerekli konuşma yaptım. Yani böyle yapmamaları gerektiğini, hiç olmazsa Mücahit zaten okumuyor. Esra'nın hiç olmazsa kazandığı hukuk fakültesini okumasını istedim, yalvardım. Dedim ya oku, yine evlenirsin, yine evlenin ama yine oku. Bu sefer de sevgili Mücahit kulakları çınlasın, okutmak istemiyor. Kıskanıyormuş. Üniversitede aklını çelen olurmuş. Yani zihniyetleri görebiliyor musunuz? Çok da bir şey söylemeye gerek yok aslında arkadaşlar. Lütfen biraz daha zeki düşünelim. Biraz daha farkında düşünelim. Yani bugün kazandığınız parayla kendinize yatırım yapın. Birikim yapın. Bir şeyler yapın ama kendinizi değerli hissettirmek için kendinize yatırım yapmak zorundasınız. Bırakın evlenmeyi. Erken yaşlarda evlenmeyi bırakın. Belli bir doygunluğa geldikten sonra evlenmek zaten çok kolay, çok basit. Herkes de umarım sevdiğini alır. Herkes de ne bileyim yaşamak istediği evlilik hayatını yaşar, yaşayacaktır da eminim. Ama o evlilik hayatını ömür boyu böyle neşeyle, mutlulukla, sağlıkla geçirebilmek biraz da bugünün temellerine bağlı. Umarım demek istediklerimi bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım bir şeyleri sizlerle paylaşabilmişimdir. Bunlar benim kendi fikirlerim. Bu videoyu çekmeme söylediğim gibi arkadaşlarımın tutumları sebep oldu aslında, çekmeyi düşünüyordum ama bunlar da çok böyle tam üzerine geldi. Biraz daha farkındalık, biraz daha düşünmeyi istiyorum. Hepimizden iyi bir yaşam için, iyi bir hayat için. Görüyorsunuz bugün bir virüs çıktı ve her yer, ortalık birbirine karıştı. Bugün belki de genç nesiller, yani daha o hayatın yükünü omuzlarına almamış insanlar, anne ve babasıyla yaşayan, üniversite okuyan arkadaşlarımız. Yani bunlara baktığımızda belki biz bu virüsün yükünü tam olarak hissedemedik ama evli olan, ailesini bakmak zorunda olan annelerimiz, babalarımız, onlara bir de sorun bu virüsün onlar için ne kadar zor olduğunu. İşe gitmenin, işe gelemeyenlerin, işte işten eve geldiğinde problem yaşayanların, doktorlarımızın kaç ay evlerine gidemediklerini bir de bu açıdan bakalım. Hayatın ne kadar zor olduğuna bir bakalım. İşte bugün güçlü temellere sahip insanlar virüs ve bunun gibi etkilerinin doğurduğu sonuçlara karşı da daha güçlü durabilmeyi başardılar, emin olun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bir şeyleri sizlerle paylaşabilmişimdir. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. En kısa sürede yeni videoyla sizlerle olacağım. Hoşça kalın.